Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içinde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda havadan, sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığım bir sürü insanla paylaşmak. Senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana. Elimdeki şemsiye inat yağmurlarda ıslanmak birlikte. Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek. Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şiirlerin, türkülerin her mısrasında seni bulmak. Seninle olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattım o tarifsiz duygularımı. Umut denizin ortasında küreksiz bir sandal hapsetmek. Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak. Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde kanadıkça tuz yerine gözyaşlarını basmak yüreğime. Seninle olmanın tek yan etkisini biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen hiç benimle olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken. Kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmazdım. Böyle her şarkıda serhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan, revan atlardım sandaldan denize. Ve her kulaşta haykırırdım seni. Ama sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklım başka yerdeydi ya da yüreğim.